Evet arkadaşlar, bugün Beşiktaş Kadıköy vapurundayız. Vapura bindik. Kadıköy'e gidiyoruz. Kız Kulesi'ni çekeceğiz. Ama akşam semalarında çekeceğiz arkadaşlar. Sabah gelemedik. Şöyle de göstereyim. Evet böyle. Yavaş yavaş. Tabii bu hareket ederse şurada da çok güzel bir manzara var yalnız. Sevgili arkadaşlar. YouTube'a atıyorum ya, YouTube, YouTube. Benim YouTube kanalı var ya, oraya atıyorum. Sana yazarım özelden YouTube kanalını. beş yüz takipçim var. <laughs> beş yüz takipçi için çekiyorum onu. <laughs> Harcadığım internete yazık. Beleşten milleti eğlendiriyorum işte ya. Bak şu an Kız Kulesi'nin orada masmavi oldu. Niye bilmiyorum. Bir evlilik mi teklif edecek acaba? Rengarenk olmaya başladı bak. Herhalde biri biriyle aşk yolculuğuna çıkmak için tekliften bulunuyor lan. Ne oluyor anlamadım. Her kızın hayali Kız Kulesi'nde evlilik teklifi. <laughs> Komik. Çok komik. Evet. Herhalde bizim bu şey vapur kalkmayacak gibi. Neyse kalkarsa zaten tam randımanı aldım. Kadrajı aldım. Çekeceğim şeyi. Kız Kulesi. Oo Yeliz Hanım hoş geldiniz. Merhabalar. Selamlar. Kız Kulesi, Kız Kulesi. Yeliz Hanım da Kız Kulesi'nde evlilik teklifi almış galiba. <laughs> Ay çok eğlendim. <laughs> Aha başladı gitmeye herhalde. Heh. Gidiyor. Gidiyor gitmekte olan, evet. Hareket halindeyiz, evet. Eğer ön taraftan iyi çıkarsa ön tarafa gideceğim, tamam mı? Bakayım ön tarafa. Ön taraftan iyi çekerse ön tarafa gideceğim. Bak bak bak. Işık gösterisi var. Işık gösterisi var Kız Kulesi'nde. İnanılmaz. Gösteri yapıyorlar, ışık gösterisi. Evet arkadaşlar. İstanbul Boğazı. İstanbul Boğaz Köprüsü. Görüyorsunuz. Şurada da bir... O niye o kadar bastı ya? Kornaya.
Evet, müthiş bir gözlük. Müthiş bir şey var. Acaba böyle ayakta dursam daha mı iyi olur? Ayakta gidiyoruz şu an. Düşmem umarım. Bir de denizin buzlu, buzlu sularına düşermişim. Allah korusun. Ona ne oldu ya? Birazdan Kız Kulesi'nin yanından geçeceğiz. Geminin köpürtmesini gör. Gemi mi vapur mu artık? Köpürtmeyi görüyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, soğuk yani. Denizin soğuğu var yani. Ama çok havadar. Mesela şu an hiç mideniz bulanmıyor, anladın mı sevgili arkadaşlar? Yani böyle giderken mideniz bulanmıyor ama bu vapur durduğunda ya da motor artık neyse iyi bir soğuk var bu arada. Yani hava normal şartlarda iyi ama bu vapura bindiğinde gittiği için, bir de deniz olduğu için eksilere düşüyor hava. Çok soğuk oluyor yani. Kışın binerseniz içeride durmanız şart. Dışarıda duran çok dondum yani. Aa, Kız Kulesi'ne yaklaşıyoruz. Kız Kulesi'ne yaklaşıyoruz. Şöyle durup keyifli bir şekilde çekim yapacağım. Kız Kulesi'ne yaklaşıyoruz. Yakınından geçeceğiz. Işık görseli var böyle, çok güzel. Işık şovu falan var böyle. Biri birine evlilik mi teklif ediyor? Ne yapıyor anlamadım. Cumartesi ya bugün. Evlilik teklifleri olabilir. Kız Kulesi'nin oradan geçiyoruz, evet. Ellerim dondu bu çekim yapmak için, yemin ederim var ya, buz gibi buz. Yaklaşıyoruz Kız Kulesi'ne. Tam yanından geçiyor bir de şansa kadere. Evet, diğer telefonla şöyle tutayım. Aa, şu hanımefendi kafasını sokmasa. Geçen gün iyi çekememiştim, içimde kalmıştı. Bugün iyi çekeceğim.
Evet, çay Salih. Abi çay bekler. Evet, çay içen sade içer.